Köprü Projesi kapsamında hazırladığımız İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Cumhuriyet'in ilk yıllarında sağlık alanında yaşanan gelişmeler. Evet gençler. Bugünkü dersimizde Cumhuriyet'in Türk toplumuna sağladığı kazanımlardan bahsedeceğiz. Çocuklar, Cumhuriyet biliyorsunuz halk yönetimini esas alıyor. Halkın oy vererek yöneticilerini seçmesi, bu yöneticilerin belirli bir süre gelip halkı yönetmesi Cumhuriyet olarak adlandırılmakta. Cumhuriyette egemenliğin millet tarafından kullanılması ile toplumun her alanda kendini geliştirmesine ortam hazırlanmış. Cumhuriyette kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçilmiştir. Biliyorsunuz Cumhuriyet'ten önce saltanat yönetimi vardı. Padişahlıkla yönetiliyordu. Saltanat kaldırıldı, yerine halkın yönetimi temel alındı. Cumhuriyetle beraber herkesin yönetime katılma hakkı elde etmesiyle devlet millet bütünleşmesi sağlanmıştır. Cumhuriyetle birlikte vatandaşlar kanunlar önünde eşit olmuştur ve devlet yönetimine katılma imkanı bulmuştur. Saltanat sisteminde devlet yönetimine katılma imkanınız yok gibi. Ama Cumhuriyetle beraber tüm vatandaşlar Türkiye'nin herhangi bir yerinden, hangi memleketten olduğu önemli değil, gelir durumu önemli değil. Her vatandaş istediği gibi devlet yönetimine katılma hakkını elde etmiştir. Cumhuriyet yönetimiyle birlikte özellikle kadın erkek eşitliği alanında önemli kazanımlar elde edilmiş, kadınlara yeni haklar verilmiş, kadın erkek siyasi, ekonomik ve toplumsal alanda tüm ayrıcalıklar kaldırılmıştır. Cumhuriyetle beraber kazanımlara bir de şuradan özet olarak bakalım. Egemenlik ilkesi sayesinde her vatandaş devlet yönetimine eşit olarak katılma hakkı elde etmiştir. Yine temel hak ve özgürlüklerin tamamı anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Çocuklar, Cumhuriyet sisteminde devleti yönetmek için bir anayasaya ihtiyacınız vardır. Tüm kurumların, kişilerin anayasadan güç alarak devlet yönettiğini görürsünüz. Tüm kişilerin yapacağı görevler anayasada yazar. Hiçbir kurum ya da kişi gücünü anayasadan almadan hiçbir işi yapamaz. O yüzden anayasal yönetim esas alınmıştır. Bağımsız mahkemeler aracılığıyla herkesin kanun önünde eşit olması sağlanmıştır. Hukuk mahkeme bağımsız hale getirilmiştir. Kadınlara seçme seçilme hakkı verilmiştir. Devlet yönetiminde katılım tam olarak eşitlik getirilmiştir. Çağdaş, huzurlu, kendine güvenen modern bir toplum meydana getirilmiştir. Yine Cumhuriyetle beraber dinin devlet yönetimindeki etkisi ortadan kaldırılmış, devletin laikleşmesi de sağlanmıştır. Tüm bu kazanımları Cumhuriyet sistemiyle beraber elde ettiğimiz söylenebilir.
Çocuklar, o dönemde özellikle Cumhuriyet ilk yıllarını, milli mücadeleyi anlatan Mustafa Kemal'in kendi el yazısıyla yazdığı Nutuk'u biraz konuşalım. Çocuklar, Nutuk Mustafa Kemal'in bizzat kaleme aldığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okuduğu, kendi yazdığı kitaptır. Nutuk adlı eser 1919 ila 1927 yıllar arasında milli mücadele ve inkılaplar dönemindeki olayları belgelere dayandırılarak anlatıldığı bir eserdir. Büyük Nutuk ya da Söylev adını almıştır. Mustafa Kemal bu kitabında inkılaplara yapılan eleştirilere cevap niteliğinde savunmalar yapmıştır. Yine milli mücadeledeki birçok karanlık yönü bu kitapta anlatmıştır. Milli mücadeleyi bizzat yaşayan başroldeki kişisinden Nutuk'ta görebilirsiniz. Birçok olayda buradan öğrenebilirsiniz. Zaten bizim inkılap tarihi dersinin temel aldığı kaynak kitabı Nutuk kitabıdır. Her gencin de okuması gereken bir kitaptır. Mustafa Kemal Nutuk'a Samsun'a çıkışıyla başlamış ve son sayfasında gençliğe seslenerek, gençliğe hitabeyle bitirmiştir. Büyük Nutuk'ta 15-20 Ekim 1927 gününde Mustafa Kemal tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde 6 günde okunmuştur. Günlük ortalama 6-7 saat boyunca daha önceden yazdığı metinleri Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde okumuştur Mustafa Kemal. 6 gün sürmüş bu okuması. Nutuk'ta iç ve dış tehlikelere karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin korunması yolunda Türk gençliğine yol göstermiştir. Bizim için bir yol gösterici kitaptır Nutuk, özellikle gençler için. Ayrıca bağımsızlık ve çağdaşlık yolunda izlenmesi gereken hedefleri gösteren bir rehberdir. Atatürk Nutuk'ta 1919 senesinin 19. günü Samsun'a çıktım cümlesiyle başlamış ve en son yerde de, en son sayfada da gençliğe hitabeyle Nutuk'u bitirmiştir. Nutuk'u 3 dönemde ele alabiliriz. Bu dönemleri şöyle ayırmış. 1919 ila 1920 Genelgeler Kongreler dönemi. İşte Samsun'a çıkıştan başlamış. Amasya Genelgesi'ni, Sivas, Erzurum Kongrelerini anlatmış. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ikinci kısma geçmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanına kadar olan o savaş dönemini ayrı bir başlıkta ele almış. Yine 1923'ten 1927'ye kadar olan inkılapları da ayrı bir bölümde anlatmıştır.
Nutuk'un son sayfasında Atatürk'ün gençliğe seslenişini, yani gençliğe hitabeyi de görmekteyiz. Ve bu hitabede çocuklar Mustafa Kemal Cumhuriyeti gençliğe emanet ettiğini açıkça belirtmiştir. Diğer konuşacağımız bir konu ise 10. yıl nutkudur. 10. yıl nutku Mustafa Kemal'in Cumhuriyet'in 10. yılı, yani 29 Ekim 1933 tarihinde kutlama programlarında Ankara halkına seslenmesini esas almaktadır. 10. yıl nutku olarak adlandırılan bu konuşmada Cumhuriyet'in ilanından başlayarak 1933 yılına kadar olan gelişmeleri anlatmıştır, özetlemiştir. Mustafa Kemal 10. yıl nutkunda kısa zamanda çok büyük işlerin başarıldığını, bu işlerden söz etmekte ancak bunlar yeterli görmemektedir. Daha büyük işler yapma ideali ve kararlılığında olduğunu vurgulamaktadır. Yine milli kültürün çağdaş uygarlık seviyesine çıkarılması ideali daha önceden olduğu gibi 10. yıl nutkunda da dile getirilmiştir. Burada Türkiye'ye hedefini belirtmiştir Mustafa Kemal. Türk milletinin uygarlık yolunda ilerlemesinin aklın ve pozitif bilimlerin ışığında olması gerektiğinden de söz etmektedir. Türk milletine gelecekle ilgili hedefler koyan Mustafa Kemal bu hedeflere nasıl ulaşabileceğimizin de yolunu göstermiştir gençler. Evet gençler, bugünkü dersimizde Cumhuriyet'in halka sağladığı kazanımları, 10. yıl nutkunu ve Mustafa Kemal yazmış olduğu Nutuk kitabını anlattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.